Günaydın.
Bakma öyle. Çok mu soğuk bu?
Gel bakalım buraya, ben seni ısıtırım. Gel gel gel.
Ya Murat hayırdır?
Seni duymuyorum.
<laughs> Hadi toparlanalım artık. Bak ev sahibi gelirse görürsün gününü. Adamın evini ne hale getirdik.
Gelirse gelsin. Anlatırım ona her şeyi.
Ne anlatacaksın?
Gerçekleri, seni almak için neler çektiğimi, yolda kaç canavar yendiğimi.
Kaç canavar yendin?
Çok. Kaftanı geçtim ben senin için. Okyanuslar aştım. Kaç defa boğuldum ama ölmedim. İnanmazsın ama
Şu an her şeye inanırım.
çok aşıktım ben ona.
Kime?
Masal prensesime. Her şeye değerdi biliyor musun hayat? Yine olsa yine yaparım.
Masal prensesin de senin için her şeyi yapar.
Vallahi mi?
Vallahi.
Hadi o zaman. Hı. Hı.
Hep böyle mi yapacaksın?
Biz de böyle.
Ya şımarırsan?
Şımar. Hadi geç bakalım kahvaltımızı edelim. Hı hı. Ah. Burası çok güzel değil mi hayatım?
Güzel.
İş yok, güç yok, telefon yok, arayan yok, stres yok. Sadece sen ve ben. Ya diyorum ki erken emekli olup böyle bir yer mi alsak acaba?
Olur.
Ya da ne bileyim bir Ege köyüne de yerleşebiliriz. Yani çiftlik falan. Köpeklerimiz olsa, atlarımız olsa. Sen atları çok seversin. Böyle doğa moğa. Çocuklarımız için de iyi olur. Hı? Onlar daha mutlu büyürler.
Bu arada konusu gelmişken ben en az 2 çocuk istiyorum, haberin olsun. Ne? Böyle sessiz kaldığına göre miktar az geldi galiba. Tamam, 4 olsun ya da 5.
5 mi?
Okey, 4'te anlaşalım. 4 tamam.
Anlaşalım.
İkizlerimiz de olsun.
Olsun.
Ama kızlarımız sana benzesin. Onların da böyle gamzesi olsun. Hiç konuşmadık. Kaç tane kızımız olsun mesela? <laughs> Tamam, 2 tane olsun.